اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليه النشور. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت، وأبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت، وأبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم إني أسبحت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك إنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. اللهم إني أسبحت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. اللهم إني أصبحت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك.
اللهم ما أصبح بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. اللهم ما أصبح بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر.
Her şeyi yoktan var eden, Rahman ve Rahim olan Yüce Rabbimizin adıyla. Bütün hamd ve şükürler alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam alemlere rahmet olarak gönderilen sevgili Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin, ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Ya Rabbel Alemin, bugün ellerimizi açtık, kapına geldik. Bizi dergahından boş çevirme Rabbimiz. Yaptığımız ve yapacağımız bütün dualarımızı, ibadetlerimizi dergah izzetinde kabul eyle. Ya Rabbel Alemin, Kur'an-ı Kerim'de dua edin icabet edeyim buyurdun. Duanız olmasaydı ne ehemmiyetiniz olurdu diye buyurdun. Biz de sana dua ediyoruz. Biz ancak sana ibadet eder ve yalnızca senden yardım dileriz. Sana dua ederiz Rabbimiz. Bütün dualarımızı, yakarışlarımızı, niyazlarımızı dergah izzetinde kabul eyle. Ey günahları örten, çok mağfiret eden, dilediğini günah işlemekten koruyan, El-Gaffar olan Yüce Rabbimiz, El-Gaffar ismi şerifinle sana niyaz ediyoruz. Şimdiye kadar bilerek ve bilmeyerek işlemiş olduğumuz bütün günahlarımızı, hatalarımızı, kusurlarımızı bağışla. El-Gaffar ismi şerifinin bütün sırlarına hepimizi mazhar eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin. Ey her istediğini yapacak güçte olan, galip ve hakim olan, El-Kahhar olan Yüce Rabbimiz, El-Kahhar olan Rabbimiz, El-Kahhar ismi şerifinle sana niyaz ediyoruz. Rabbimiz, kahrından, azabından, rahmetine, merhametine sığınıyoruz. Allah'ım, bütün müminleri yeryüzünde aziz ve muzaffer eyle. Müminlerin birlik ve beraberliğine kasteden ve müminlere zulmeden zalimlerin hidayeti mümkünse ihsan eyle. Zalimlerin hidayeti mümkün değilse El-Kahhar ismi şerifinle onları kahru perişan eyle Allah'ım.
Şüphesiz senin her şeye gücün yeter, her şeyi yoktan var eden ancak ve ancak sensin. Allah'ım, ey karşılıksız nimetler veren, çok fazla ihsanda bulunan, El-Vehhab olan Yüce Rabbimiz, El-Vehhab ismi şerifinle sana niyaz ediyoruz. Verdiğin bütün sonsuz nimetlere hakkıyla şükreden kullarından eyle bizleri, bizleri her türlü nankörlükten ve isyandan muhafaza eyle Allah'ım. Allah'ım, El-Vehhab ismi şerifinin bütün sırlarına hepimizi mazhar eyle, bize dünya ve ahirette iyilikler ihsan eyle Allah'ım. Ey alemlerin bir ve tek olan, her şeye hakim olan Yüce Rabbimiz, her varlığın rızkını veren ve ihtiyacını karşılayan, Er-Rezzak olan Yüce Rabbimiz, Er-Rezzak ismi şerifinle sana niyaz ediyoruz. Er-Rezzak ismi şerifinin bütün sırlarına hepimizi mazhar eyle Allah'ım. Rabbimiz, bize sonsuz nimetler verdin. Bu nimetlere hakkıyla şükreden kullarından eyle bizleri. Rabbimiz, bize helal, bol bereketli rızıklar ihsan eyle. Er-Rezzak ismi şerifinle hayırlı, bol bereketli rızık kapıları aç. Bütün geçim darlıklarımızı, sıkıntılarımızı, maddi ve manevi bütün sıkıntılarımızı gider Allah'ım. Ya Rabbel Alemin. Ey her türlü sıkıntıları gideren, El-Fettah olan Yüce Rabbimiz, El-Fettah ismi şerifinle sana niyaz ediyoruz. Bize hayırlı güzel kapılar aç. Hem işimizde, ailemizde, hayatımızda, her anlamında sana güzel kulluk yapan kullarından eyle bizleri. El-Fettah ismi şerifinin bütün sırlarına, mucizelerine, hepsini, mucizelerine, hepsine bizi mazhar eyle Allah'ım. El-Fettah ismi şerifinle sana niyaz ediyoruz. Dünyada bize hayırlı, bol bereketli güzel kapılar ihsan eyle. Ahirette de bize iyilikler ihsan eyle Allah'ım. Ey gizli açık, geçmiş gelecek, her şeyi ezeli ve ebedi ilmiyle en mükemmel şekilde bilen, El-Alim olan Yüce Rabbimiz, El-Alim ismi şerifinle sana niyaz ediyoruz. El-Alim ismi şerifinin bütün sırlarına hepimizi mazhar eyle. Bildiğimiz ve bilmediğimiz bütün kusurlarımızı bağışla. Gizli ve açık sana güzel bir şekilde kulluk yapan kullarından eyle bizleri. Rabbimiz bize faydalı güzel ilimler nasip eyle. Öğrendiğimiz ilim, ilimle güzel bir şekilde amel etmeyi bize kolay eyle Allah'ım. Faydasız olan ilimden, faydasız yanlış amelden, riyakar bir şekilde yapılan amelden, kötülüklerden sana sığınıyoruz. Bizi muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin.
Dilediğinin rızkını daraltan, ruhları alan, el-kabid olan Yüce Rabbimiz, günahlarımızdan, kusurlarımızdan dolayı bize rızık darlığı verme, kıtlık verme, afetler verme Rabbimiz. Ey Rabbimiz, El-Kabid ismi şerifinin bütün sırlarına hepimizi mazhar eyle. Ya Rabbel Alemin, dünyada görünen ve görünmeyen bütün kazalardan, belalardan, musibetlerden, afetlerden hepimizi muhafaza eyle. Rabbimiz bize dünyada hayırlı güzel bir ömür ihsan eyle. İbadetlerimizi hakkıyla yapan, namazını dosdoğru kılan kullarından eyle bizleri ve bütün haramlardan, kötülüklerden, şeytan ve nefsin vesveselerine uymaktan hepimizi muhafaza eyle Rabbimiz. Allah'ım bu dünyada bize hayırlı, bereketli, güzel bir ömür ihsan eyle. Bu dünyadan ahirete göçerken buyurun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek tam bir iman üzere ruhumuzu teslim etmeyi, sana güzel bir şekilde ulaşmayı bize kolay eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, ahiretin de bütün sıkıntılarından, azabından, kabirin azabından ve mahşer gününün sıkıntılarından bizi muhafaza eyle Allah'ım. Mahşerde Peygamberimizin sancağı altında haşrolmayı, onun sancağı altında gölgelenmeyi bize nasip eyle Allah'ım. Hesabını kolay bir şekilde veren, cennetinle ve cemalinle şereflenen kullarından eyle bizleri. Rabbimiz bizi her türlü kötülükten muhafaza eyle. Bize dünya ve ahirette iyilikler ve güzellikler ihsan eyle. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.